Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Müşterilerin merakla beklediği BİM 11 Mart 2022 aktüel kataloğu nihayet yayınlandı. Bu cuma BİM'de neler var sorusunun cevabı olan 11 Mart 2022 aktüel kataloğunun tüm detayları bu videomuzda bakalım arkadaşlar. BİM aktüel kataloğun içerisinde yer alan yeni kampanyalı fırsat ürünlerinin nelerden oluştuğuna baktığımızda harika ürünlerin ve dolu dolu süper ürünlerinin hazırlandığını görüyoruz. Özellikle BİM müşteri talep ve beklentilerine göre özenle hazırlanmış bu ürün grupları arasında bu hafta teknolojiden elektriğe, ev aletlerinden züccaciyeye ve mutfak ürünlerinden tadilat ve bakım ürünlerine ve özellikle beklenen boya malzemeleri ve haftaya damgasını vuracak kampanyalı ürünler geldiğini görüyoruz arkadaşlar. İşte süper ürünlerinin geldiği yeni haftanın süper ürünlerine hep beraber bakalım arkadaşlar. Öncelikle videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Yeni ürünümüz Von Televizyon 55 inçlik Smart Dual Televizyon 5299 TL. Gene Von'dan 43 inçlik Smart Android televizyon ise 3999 TL. Krep tavası arkadaşlar 6 ay taksit ile 59.90 kuruş. Karnıyarık tenceresi ise 129 TL 6 ay taksit ile. Fan ısıtıcı arkadaşlar 6 ay taksit ile 200 wattlık 149 TL. Ocaküstü döküm tost makinesi ise 119 TL 6 ay taksit ile. Kalp şekli sunum tabağı ise 29.90 kuruş. 3 bölmeli kahvaltı çerez tabağı 24.90 kuruş Banente'den arkadaşlar. Büyük salata tabağı ise Banente'den 6 ay taksitle 19.90 kuruş. Ahşap karma patiseri ürünleri ise arkadaşlar 19.90 kuruş. Saplı gırgır ise 19.90 kuruş 6 ay taksite yapılabilir. Diğer yandan altılı kalp gravürlü cam kase ise Paşabahçe'den 27.90 kuruş. Yuvarlak banyo taburesi ise 26.50 kuruş arkadaşlar. 6 ay taksit yapılabilir. Kilitli saklama kabı Lav'dan 17.90 kuruş 6 ay taksit yapılabilir. Lav'dan kilitli saklama kabı 18.90 kuruş 6 ay taksit yapılabilir. Gene aynı marka Lav'dan arkadaşlar kilitli saklama kabı 22.90 kuruş. Kilitli saklama kabı Lav'dan 26.90 kuruş. 1150 cc'lik arkadaşlar. Lav'dan altılı çay bardağı 19.90 kuruş 6 ay taksit yapılabilir. Fante su arıtma cihazı arkadaşlar 1299 TL. Yeni ürünümüz ise arkadaşlar darbeli matkap Pro Bar'dan 299 TL. Diğer yandan aynı marka olan çift akülü vidalama seti ise 499 TL.
Mini gravür taşlama seti ise 229 TL, 6 ay taksit yapılabilir bunlara. Seramik ve granit kesme makinesi ise tokmalık arkadaşlar, tokma 329 TL. Mıknatıslı alüminyum mini süt terazisi ise 32.90 kuruş. Şerit metre SGS'den arkadaşlar 34.90 kuruş. Şerit metre aynı marka olan 29.90 kuruş 3 metrelik. Çok amaçlı temizlik pastası ise arkadaşlar 19.90 kuruş. Çok amaçlı 3 bölmeli dolap ise 249 TL. Çocuk oturaklı klozet kapağı 69.90 kuruş, 6 ay taksit yapılabilir bunlara. 3 metrelik lavabo açma sustası ise 29.90 kuruş. Demir testere 29.90 kuruş. Çırt kelepçe seti 14.90 kuruş arkadaşlar. 167 parça montaj tamir seti 29.90 kuruş. 11 Mart Cuma günü arkadaşlar silikon tabancası 49.90 kuruş. Ahşap saplı çekiç ise 29.90 kuruş. Tava boyası 11 Mart'tan itibaren arkadaşlar 99.90 kuruş. İç cephe boyası ise 199 TL, 10 kiloluk bahara başlangıç için arkadaşlar süper bir ürün bunlar. F50 tüp silikon ise 9.90 kuruş. Maket bıçağı ve artı yedek uçlar 9.90 kuruş. Akrilik silikonize taraflı bant arkadaşlar 9.90 kuruş. Diğer yandan beşli boyacı seti 39.90 kuruş. Kıl bırakmaz kestirme fırçası arkadaşlar. Çok amaçlı tekne 35 litrelik 59.90 kuruş. Sprey boyacı farklı renk seçenekleriyle 19.90 kuruş. Derz kazama aparatı 19.90 kuruş. Çelik çift bıçak ise derz tamir dolgusu ise arkadaşlar 19.90 kuruş. Kapşonlu yağmurluk 69.90 kuruş. Ön taraflı iki cepheli şeyle. Halı kaydırmaz bant ise arkadaşlar 14.90 kuruş 10 metrelik. Profesyonel yer fırçası 14.90 kuruş. 11 Mart'tan itibaren bunlar 6 ay taksit yapılabilir arkadaşlar. Sabit metal sarık ise 16.90 kuruş. Diğer yandan plastik çekpas 18.50 kuruş 55 santimetrelik.
Hızlı yapıştırıcı 200 mm'lik aktivatör yapıştırıcı 35 gramlık 19.90 kuruş. Profesyonel oto fırçası ise 19.90 kuruş arkadaşlar. 11 Mart'tan itibaren bunlar. Diğer yandan ayakkabı erkekler için arkadaşlar 79.90 kuruş. 11 Mart'tan itibaren bunlar. Elastik kova 39.90 kuruş, 16 litrelik 11 Mart'tan itibaren. Anahtar priz 9.90 kuruş, Nilson'dan markalı. 11 Mart'tan itibaren 16 inçlik takım çantası 49.90 kuruş. Akım kurumalı USB'li üçlü priz arkadaşlar 99.90 kuruş Plusmart'tan. Boya ıspartulası ise 9.90 kuruş. Pas sökücü sprey 16.90 kuruş, 200 mm'lik 11 Mart'tan itibaren bunlar. Çelik tel fırçası ise 12.90 kuruş, 6 ay taksit yapılabilir bunlara. Gri tamir bandı ise 13.90 kuruş, 10 metrelik arkadaşlar. Nitril kaplı örme eldiven 9.90 kuruş. Pencere emniyet kilidi ise 13.90 kuruş. Kontrol kalemi ise elektrik bandı ve setle beraber 13.90 kuruş. Duvar kağıdı 59.90 kuruş arkadaşlar. Yeni gelen yaz için süper ürünler bunlar gerçekten. 4+1 merdiven 179 TL 11 Mart'tan itibaren 6 ay taksit yapılabilir. Tornavida seti 5'li 49.90 kuruş 11 Mart'tan itibaren süper ürünler arkadaşlar yaz için. Allen anahtar seti ise 39.90 kuruş. Duvar kağıdı tutkallı 14.90 kuruş. El aletleri ise arkadaşlar 69.90 kuruş, üçlü set, pense ve diğer ürünlerle. Küre ise arkadaşlar dünya küresi 39.90 kuruş. Diğer yandan çocuklar için yer puzzle çeşitleri 29.90 kuruş. Gene arkadaşlar konuşan nazlı bebek ise 69.90 kuruş. Farklı çeşitleriyle beraber. Oyun hamuru çeşitleri ise 24.90 kuruş. İkili inşaat kamyon ise arkadaşlar çocuklar için 44.90 kuruş, 6 ay taksit yapılabilir bunlara. Benim ilk yapıştırmalarım ise 7.90 kuruş. Karma çerçeve ise puzzle arkadaşlar 9.90 kuruş, 6 ay taksit yapılabilir bunlara. Güzellik çantası ise küçük kız çocuklar için süper bir ürün 24.90 kuruş. Oyuncak puset ise 39.90 kuruş, 6 ay taksit yapılabilir. Aynı oyuncak ürünleri olan 11 Mart'tan itibaren eğlenceli şekiller bultak 29.90 kuruş arkadaşlar. Oyuncak mini kahve seti ise 12.90 kuruş, 6 ay taksit yapılabilir.
Oyuncak alışveriş seti ise 19.90 kuruş 11 Mart'tan itibaren. İşte ben de sizler için incelemesini yaptığım harika ürünlerle donatılmış bir katalog olan BİM 11 Mart 2022 aktüel kataloğunun tüm görsel detaylarını hep beraber inceledik. Bir sonraki indirim dönemi ise 18 Mart 2022 Cuma günü kataloğu olacak arkadaşlar. BİM'in süper indirim avantajlarını yakından takip etmek için arkadaşlar, daha doğrusu BİM'in süper indirimlerini yakalamak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenerek bize destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.
Wasting time on your dreams instead of mine, yeah. About to turn this franchise around on a dime, man. It's all about finding your right state of mind. It's all about turning the worst into fine. It's all about.